Selamun aleyküm arkadaşlar. Evil Lands'e hoş geldiniz. Gidip üç yüz metre koşup Graham'dan konuşmaya gideceğiz. Graham, Graham. Bakalım Graham ne diyor? Ula burnum kaşınıyor ya. Bu ara arkadaşlar e, videoyu beğenip yorum yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. Abone de olursanız <clears throat> on numara beş yıldız. <clears throat> Ben niye şimdi burada durdum, bunlara dalıyorum? Hiç haberim yok. Halbuki ben koşmam lazım. Şimdi anladım. Şurada yirmi beş bin seviye puanım kaldı. kırk olmak için. Onun için bekledim. Şu yirmi beş... Ulan bunlar çok güç, güç, güçlü müsünüz siz? Yok, siz çok güçlü değilsiniz. Ama yirmi beş bin seviye puanı verir misiniz? Onu bilemiyorum. Yok. Ama on bir bin kaldı. Şuradaki neymiş? Oo, ne oluyor lan? Gözümün nuru. Gel, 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 gel. Zikri, sen nereden geldin ha? Sen nereden geldin? Yeni bir şey açıldı. Bu açılmış. Ne? Yok, bu değil. Ben bunu geri alayım. Bu neymiş? Kara zehirli gazdan oluşan bir bulut. İstemem ya. Hatta ve hatta şunu bir seviye daha atlatalım. Bonus bile ne veriyor ya. Ne güzel. Zehirli gazın süresini sıfır nokta dört saniye çıkartıyor. Ee, zehirli mayının seviyesini altıya, otuz ikiye. Güzel.
Güzel, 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 güzel. Ben, ben bu zincir olayını sevdim. Hemen şuradan bir seviye puanlarını da verelim. Ee, bu sefer şöyle bir dörde bir olacak. Bir dahaki seviyeyi üç nokta bir milyon seviye puanı topladıktan sonra seviye alıyoruz.
Welcome. Thank you.
Günahkar sürüngen yirmi tane. Az da değil, yirmi tane. Bakalım nerede çıkacak önümüze. İki vuruşa çoğunu indirebiliyorum. Büyücü botu. Ama sen şampiyonsun. Şampiyonsun ama senin de bir şeyin yok yani. Mor şey. Zümrüt verdi. Zümrüt verdi. Şunun bir bilgilerine bakalım. Neymiş bu? on üç hasar, iki yüz yirmi can. Saldırı sırasında yüzde bir yaşam çalma, seviye bir kullanma şansı. Bunda ne varmış? yirmi bir hasar, sıfır nokta hızı. Ee, ben şuna geçeyim. Bu bir dakika. Güç puanım düştü. Ama canım çıktı. Dur bir daha bakalım.
Yok. Hepsi aynı kaldı. Ben anlamadım bir şey ya. Şöyle son kez bakalım. Tamam. Yürü. Bu nasıl bir şey? Bir şey anlamıyorum. Şampiyon. Birinci şampiyon. Çelik. Kudret yüzüğü. kırk bir tane altın. Az çok demeyelim. Verelim. Yok, sen beni geriye çağırıyorsun. Ben o yolu bir daha geri tepmem. Yine mi ya? Yok baba, ben girmiyorum oraya. Boş ver. Geç şuradakilerini kesmeye gidelim. Allah'ım neredeyse deliye düşüyordum. Odun, demir.
He. Yok yok, sıkıntı yok. Ben şimdi halledeceğim orayı. Ben de o iş ya. Sıkıntı yok. Biri gitti, geri kaldı iki tane. Birazcık canımız da olsun. Oh. <coughs> Temel Reis'teki tam kaba sakala benziyorum var ya. Oo, kafada da saç kalmadı. Neyse. Araplar gibi ektiririz. Gel lan. Şunu kullanalım. Hemen bir dirilelim.
Bak bu yanındakinin zırhı kırılmış. Hiç zehirden öldüm. Öyle öyle zehirden öldüm. Kaybettiğim seviye puanını acımıyorum. Zehirden öldüğümü acıyorum. beş bin sekiz can da az değilmiş ha. Ama sen de zehirden ölebilirdin yani. Beni bir daha T'ye buraya kadar yoracağım. Sanırım Trabzon maçı yendi. Kırık kemiğimizi de alalım. Allah'ım üç, on beş dakikada üç tane mi kesebildim sadece? Neyse bunu da zaten son bölüm yapacaktım. Bugünlük. Şöyle birazcık daha oynayayım. Hatta oynamayayım. Burada Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hadi bay bay.